Aile kurumuna yönelik saldırılar hangi mecralarda kendini daha çok gösteriyor?
Şu an günümüzde toplumumuza baktığımızda birçok saldırılar aileye yapılmakta. Tabii ki bunu medya aracılığıyla çok görüyoruz. Televizyonda yayınlanan diziler, filmler, magazinler, reklamlar maalesef ki gösterebilmektedir bu tür yerlerde ahlaksızlığın normalleştirilmesi, zinanın yaygınlaştırılması, evlilik dışı ilişkilerin normal olarak sunulması, reklamlar aracılığıyla insanları alışverişe yönlendirilmesi ve imkanın yetmese dahil insanları zorunlu hale getirilmesi. Yani bu şekilde de aileye düşmanlık görebiliyoruz. Bununla birlikte sosyal medya ağında maalesef ki görüyoruz yanlış, yalan, yanıltıcı birçok bilgiler yayılmakta. Özellikle mahremiyet ihlali çok yüksek. Bu da eşler arasında çok sıkıntılar yaşatıyor.